Arkadaşlar sizden gelen bir soruyla daha devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Eş olan iki tane üçgen görüyoruz burada. Çünkü bu eşkenar bir üçgen. Bu kenar ile şu kenar eşit. Şu küçük kenarlar birbirine eşit. Buradaki açılar 60'a 60. O zaman bu bir eş üçgendir. Eş üçgenin açılarını yerleştiriyorum arkadaşlar. Açılarını yerleştiriyorum. Burası x olsun. Yeşille yazayım. O halde arkadaşlar bir rengi değiştirelim. Kırmızı daha güzel olur. Buraya x diyelim. Aynı şekilde şu kısımda x mi olur? Şu üstteki kısımda x olur mu? Ve arkadaşlar şurası köşeleri eşkenar üçgen olduğu için 60'a tüm şu köşe hepsi 60. O zaman burası 60 eksi x. Bir üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olduğundan dolayı bu iki açının toplamı şurayı verecek. Burası da 60 artı x'tir. Peki 60 artı x ile 60 eksi x'in toplamı alfayı vermeyecek mi? Yine iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit. O halde 60 artı x ile 60 eksi x'i toplarsanız x'ler gider. 60 60'ın toplamı 120 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde tamamlanmış olacak. Devam edelim. Bir sonraki soruya geçelim.